Neyi kabul etmiyorsun?
Kabul etmiyorum. Firar Ülke kabul etmiyorum. Şenol Ata'nın olduğu liste.
Alır mısın abi? Abi alır mısın? Ettin lan beni! Oylar mısınız? Allah kahretsin herkesi ya! Başkan Şenol Ata, Ömer Erdoğan, Bekir Uzun, Adem Aksu, Serdar Şahinoğlu. Yönetim Kurulu yedek üyeler, Firar Ülker, Ahmet Turhan, Arif Aydın, Aslan Usta. Neyi kabul etmiyorsun?
Kabul etmiyorum. Şenol Ata'nın olduğu liste.
Alır mısın abi? Abi alır mısın? Abi alır mısın?
Ya germeyin, sakin olun, oturun abi, germeyin abi.
Ali abi. Serdar çık şöyle, çık şöyle. Çık şöyle Serdar. Sercan alır mısın Serdar? Alır mısınız? Serdar alıp buradan gider misiniz? Biraz Hadi
Tamamdır abi, niye? Ya Serdar. Serdar Şahin.
Alıp gider misiniz?
Serdar Şahin.
Bak sesim kısıldı sesim. Abi al git, al git abi, al git. Abi oylar mısın listemizi? Oylar mısın? Ne olur? Başkanım bitti zaten. Kabul ettim. Bak bu adam ne oluyor kardeşim ya? Ettin lan beni! Oylar mısınız? Allah kahretsin herkesi ya! Tamam ben de bir liste çıkarıyorum. Hazır mısın Serdar? Ver abi kağıdı kalemi. Ben liste yapıyorum.
Ya çocuk oyuncağı mı bu iş arkadaşlar?
Yapıyorum.
Çekilin şuradan. Oylayın lan, bırakın lan.
Sen çıkışarak olmuyor. Bu işler çıkışarak olmuyor.
Çoluk çocuk işi değil.
Başkan.
Bakın beyler, böyle karşılıklı olmaz. Ya arkadaşım.
Hepimiz elli yaşındayız. Ya Engin bir dur ya, Allah rızası için bir dur ya.
Yaklaşık bir yıldır ben yönetim listesinin asil listesindeyim. Bundan önceki yaklaşık bir altı senedir de e, Esnaf Kefalet Kooperatifimizin seçim süreci yaşandı. Seçim süresi esnasında da hiçbir talep etmeden Şenol abi bu listeyi listesiyle beraber seçim kazansın diye hiçbir talebim olmadı. Kesinlikle. Şenol abi de sağ olsun bizi saydı. Yedek listesine yazdı. Yedek listesine olmama rağmen en az Şenol Ata kadar çalıştım liste, seçimde. Seçimden sonra da bir sürü esnafımıza, kardeşimize, dostumuza elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar kurallar içerisinde, şartlar içerisinde yardımcı olmaya çalıştım. Bir ay öncesinde bugün burada bu seçimin olacağı zaten belliydi. Gerekli esnaflara postane üzerinden zaten davetiye gönderildi. Fakat Şenol abi, abi diyorum, başkan demiyorum, abimiz, yine abimiz. Fakat Şenol abi hiçbir şekilde hiçbir yönetim kurulu arkadaşına sen varsın, sen yoksun demedi.
Kimse de soramadı ona ki abi ben var mıyım yok muyum? Kimse bir şey de demedi. Ben kendim sordum, dedim abi liste senin, kooperatifin başkanısın. İstediğin kişiyi listene yazabilirsin. Beni de yazmayabilirsin. Ama bunu bize söyle. Bizim de bir onurumuz var. Son dakikada yarım saat kala, yarım saat önce Şenol abi dedi ki yönetimde iki tane Trabzonlu var. Esnaftan da tepki var. Sen Trabzonlu olarak çocuksun. Ömer Erdoğan var abimiz, Esnaf Odası Başkanı. Onu yönetime yazacağım, seni yazmayacağım. Yarım saat önce. Yarım saat önce söylenecek iş değil bu. Benim buraya arkadaşım, dostum, akrabam geldi, seçim var diye çağırdım. Ben listede yokum. Sonrasında denetim kuruluna, hani ben biraz problem yapınca seni dedi denetim kuruluna yazalım. Bunu da niyet böyle olduğu için bu niyeti de kabul etmiyorum. Etmedim. Kazanmak, kaybetmek. Ben iki seçime de girdim. İki, iki seçime de adam gibi kaybettim, çıktım. Kimseye de bir kusurumuz, kabahatimiz olmadı. Bugün de aynı şekilde kimseye bir kusurumuz, kabahatimiz yok. Yarım saat kala bir insana sen listede yoksun, seni yazmayacağım, Trabzonlusun diye denmez. Kesinlikle de böyle bir adaylık gibi düşüncem asla yoktu. Yarım saat önce bana sen listede yoksun dedi. Ben de kendi kalemle az önce içeride on dakika önce liste yazdım. Şenol abi de yine bizim abimiz, madem sen bir Trabzonlu sana iki Trabzonlu fazla geliyor. Ben bir Trabzonlu'yu eledim. Ömer Erdoğan da bizim yine abimiz, yine Esnaf Odası Başkanımız. Ama bize yol vermesi lazım, gençlerin önünü açması lazım.
Ver, tamam, tamam.
Şenol abi de benim bu çıkarmış olduğum listeyi kabul etmedi. Alternatif olarak da Şenol abinin olmadığı bir liste daha çıkardı. Aynı anda da ikisini de yazdım. Açık, açık ve net. Bugün de şimdi burada ama buradan efendi bir şekilde kazansak da kaybetsek de çıkarız. Kurum yine bizim. Kimseye bir saygısızlık yapmayız. Kimse de üzülsün istemiyoruz. Eski yönetim arkadaşlarımız her biri benim için çok kıymetli. Her biriyle güzel vakitler geçirdik. Kooperatifimiz gerçekten çok başarılı bir kooperatif. Bu sebepten dolayı böyle bir liste çıkardım. Hepinizin de affına sığınıyorum. Her birilerini üzmüşsek affola, ama bu iş yarım saat kala yapılmaz. Bu iş böyle olmaz. Ben de bu sisteme karşıyım.
Liste. Sultanbeyli Kooperatifine tek liste yakışır. Oylarınızı sunuyorum, kabul edenler.
Serdar ne diyorsun?
E, dedi, oyladık, bitti. Bitti kardeşim, herkese ne diyorsun yok. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti.